Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Ankebut Suresi 42. ayetten itibaren devam ediyoruz. İnna Allahe ya'lem ma yed'ûne min dûnihi min şey'in ve huvel azizül hakim. Allah kendini bırakıp da onların neye taptıklarını bilir. O hem güçlüdür hem de hikmet sahibidir. Yani Allah gökleri, yerleri, bütün evreni, bütün kainatı içindekilerle beraber yaratmış. Onlara en mükemmel şekilde nizamını vermiş. Bu nizamı asırlar boyu, belki milyarlar seneden beri devam ettiriyor. Öyle bir güç sahibi, öyle bir kuvvet sahibi, öyle bir hikmet sahibi. Tabii biz hikmetin her şeyini anlayamıyoruz. Yani bir kısmını anlıyoruz fakat diğer kısmını anlayamıyoruz. Muhakkak öyle yapılmasında büyük hayırlar, yani büyük bir ilim var. Onu, o tarafını biz idrak edemiyoruz. Ve tilkel emsalu nadribuha linnâsi ve mâ yâqiluhâ illel âlimun. İşte bu misaller var ya, biz bunları insanlara beyan ediyoruz. Fakat onlara alimlerden başkası akıl erdiremez. Yani fakat onlara alimlerden başkası akıl erdiremez. Yani alimler de işte bir dereceye kadar akıl erdiriyor ama tabii bütününü tamamıyla bilemiyor yani. Halakallahu semavati vel arda bil hakkı inne fî zâlike le ayeten lil müminin. Allah gökleri ve yerleri hakla yarattı. Yani gökleri ve yerleri bir gaye ile, bir amaç ile, düzenli şekilde, dengeli şekilde yarattı. Şüphesiz iman edenler için bunlarda ibretler vardır. Yani iman edenler ne yapmaları lazım? Göklere bakıp düşünmeleri, tefekkür etmeleri, yerlere bakıp düşünmeleri, tefekkür etmeleri lazım. Bakıyorsun, her şey kurumuş vaziyette, peşinden yağmur yağıyor. Ondan sonra bütün bitkiler, ağaçlar, her şey yeşeriyor. Bakıyorsun, işte şunlar şunlar öldü diyorsun, peşinden bir kısım insanlar tekrar yaratılıyor. Yani bunlar da işte göklerin ve yerlerin yaratılmasında bir gaye var.
Bir incelik var, bir ilim var, bir denge var. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh inne salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullâhi ekber vallahu ya'lem mâ tasnevun. Kitaptan sana vahyedilenlere oku. Kitaptan sana ne vahyedildiyse onları oku. Namazı dost doğru kıl. Yani gaflet içerisinde kılma. Dost doğru kıl. 5 vakit olarak kıl ve namazda kimin karşısında olduğunu, onun büyüklüğünü, nihayetsiz gücünü düşünerek kıl. Şüphesiz ki namaz fuhuşlardan, uygunsuzluklardan ve kötülüklerden insanları alıkoyar. Bu Allah'ı en büyük zikirdir. En büyük zikir nerede oluyor? Namazda oluyor. Allah'ın zikri ise en büyüktür. Allah ne yaparsanız onu bilir. Allah insanlar ne yaparsa hepsini biliyor. Hepsini bilgisayara kaydediyor. Hepsini filme alıyor. Yarın ama iyi ama kötü ne yapsak hepsi karşımıza geçecek. Kimisi lehimizde, kimisi de aleyhimizde delil olacaklar. Namaz müminle kafiri birbirinden ayıran belirti. Namaz müminle kafiri birbirinden ayıran belirti, yani belli oluyor yani müminle kafir. Kul ile Allah arasında en işlek yol, Allah ile konuşma bahtiyarlığına ermenin edep ve saygı meclisidir. Namazın sayılamayacak kadar faydaları vardır. Konumuzu oluşturan ayette ise o faydaları kendinde toplayan namazın iki özelliği üzerinde duruluyor. 1. Ahlak dışı söz ve davranışlardan. 2. Dine, akla ve sahih örfe ters düşen, uygunsuz, kötü şeylerden alıkoyar. Zira namaz önce günlük hayatımızı başıboşluktan kurtarıp düzene sokmamızı sağlar.
Meydana getirdiği fiziksel hareketlerle bedene canlılık ve sağlık kazandırır. Direnci artırır. Sonra da vicdanı geliştirip kalbe huzur verir. Cemaatlaşma şuurunu kuvvetlendirir. Bu konuda idraki uyanık tutar. Aynı zamanda ferdi toplumun kopmaz parçası düzeyine getirir. Namaz insana kişilik kazandırır. Her şeyden önce kula kul olmanın zillet ve meskenetinden kurtarıp alemlerin Rabbına kul olma şerefine eriştirir. Kuvvet ve kudreti bütünüyle Allah'a vermemizi ilham eder. O bakımdan da namaz bütünüyle zikirdir. Tesbih ve tekbirdir. Dua ve niyazdır. Kainat zerrelerinin tesbihlerini bir halife olarak Cenab-ı Hakk'a arz etmektir. Bu hal Allah'a yakınlığı sağlar. Onun emirlerine kayıtsız şartsız uymayı telkin eder. Onun kelamıyla ona hitap etmek çok büyük bir ibadettir. İnkar, zulüm ve tuğyandan vazgeçip ilahi vahye uymamızın ve namaz ibadetine devam göstermemizin emredilmesi elbette ki çok anlamlıdır. Namaz manevi güç verir. Ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsenu illellezine zalemu minhum ve kulu amennâ billezî unzile ileyna ve unzile ileyküm ve ilahuna ve ilahukum vahidun ve nahnu lehu müslimun. Kitap ehli olanlarla en güzel şekilde, en güzel suretten başkasıyla mücadele etmeyin. Ancak onlardan zulmedenler müstesna. Yani zulmeden olursa ehli kitaptan onlarla anladığı dilden konuşabilirsin. Anladığı dilde onlara hareket yapabilirsin. Ve onlara deyiniz ki bize indirilenlere de size indirilenlere de iman ettik. Bizim ilahımız da sizin ilahınız da tek bir ilahtır. Biz Müslümanlar ona itaat ederiz. Yani biz Allah'a itaat ederiz Müslüman olarak.
Ve kezalike enzelna ileykel kitabe. Biz sana kitabı böyle indirdik. Fellezine ateynahumul kitabe yu'minune bihi. Kitap verdiklerimiz Abdullah bin Selam gibiler Kur'an'a iman ederler. Ve min haulâi men yu'minu bih. Mekkelilerden de ona iman edenler vardır. Ve ma yechadu bi ayatina illel kafirun. Bizim ayetlerimizi kafirlerden başka kimse inkar etmez. Demek ki inkar edenler ne oluyor? Kafir oluyorlar. Ve ma kunte tetlu min qablihi min kitabin la tehuttuhu bi yeminike izeller tabel mübtilun. Sen önceden kitap okumazdın. Yani Peygamberimiz önceden sen kitap okumazdın. Yani ümmiydin. Hala da elinle yazı yazamazsın. O takdirde hakkı yok etmek için gayret edenler şüphe ederlerdi. Ya bu kendi eliyle yazmış. Zaten bu kitapları okurdu, yazardı falan. Bu Kur'an bunun kendi yazısı, kendisi söylüyor diye iftira ederlerdi o zaman. Ama okuma yazma bilmediği için yani Peygamberimize bu şekilde itiraz edemiyorlar. Ve hiçbir şekilde Kuran-ı Kerim'in tamamı gibi veya bir suresi gibi veya bir ayetine karşılık da bir şey getiremediklerine göre okuma yazma bilmeyen bir zattan böyle mükemmel bir kitabın gelmesi Allah'tan olduğu ve mucize olduğu meydana çıkıyor. Bel huve ayatun beyinatun fi sudurillezine utul ilme ve ma yechadu bi ayatina illa zalimun. Hayır, bu Kur'an ilim verilenlerin göğüslerinde parlayan açık ayetlerdir. Bizim ayetlerimizi ancak zalimlerden başka kimse inkar etmez. Yani kim? Hem kafirler hem de zalimler ne yaparmış? İnkar edermiş. Diğerleri inkar etmezler. Ve kâlû levlâ unzile aleyhi âyâtun min rabbih.
Keşke, keşke Rabbinden ona bir mucize indirileydi ya dediler. Kul innemel ayatu indallah. De ki ancak ayetler, ancak mucizeler Allah katındandır. Ve innema ene nezirun mübin. Ancak ben açık bir uyarıcıyım. Evelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Bizim sana indirdiklerimiz onlara yetmedi mi? Yutla aleyhim. Onların karşısına bu Kur'an okunup duruyor. İnne fî zâlike le rahmeten ve zikra liqâmin yu'minûn. Şüphesiz bu Kur'an iman eden toplumlar için hem bir rahmet hem de bir öğüttür. Kul kefa billahi beyni ve beyneküm şehiden ya'lem ma fis semavati vel arz. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O göklerde ve yerlerde ne varsa onu bilir. Vellezine amenu bil batıli ve keferu billahi ulaike humul hasirun. Batıla inanıp da Allah'ı inkar edenler yok mu? İşte bunlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Ve yestacilûneke bil azab. Senden azabı acele istiyorlar. Onun tayin edilmiş bir müddeti vardır. Vardır ki azap mutlaka onlara gelecektir. Ve le ye'tiyennehum ba'ten ve hum la yeş'urun. Onlara ansızın o azap gelecek. Onlar nasıl geldiğini anlayamayacaklar bile. Sadakallahül azim.